Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün aslan parçasıyla bir gece gezintisi yapacağız. Arkadaşlar biraz ileride üç dört tane veya beş tane bir köpek var ama gitmezlerse yanlarına götüreceğim. Şu anda bu da gördü. Yavaş. Yavaş. <laughs> Kimmiş oğlum o? Arkadaşlar şu dişi. Gel gel. Arkadaşlar bayağı kaçıyorlar. Ürkütmeden gideyim diyorum ama yüzü hop diye zıplaya gidiyor. <laughs> Onlar da kaçıyorlar, korkuyorlar. Hadi söyleme. Ta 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 ta. Hop benim sana. Arkadaşlar çamların arasında <laughs> köpek var. Hırlıyor. <laughs> Onu da rahatsız etmeyek. O oraya güzel yatmış. Çok köpek sesi geliyor ama meydanda fazla köpek yok. Şurada da bir tane yatan var arkadaşlar.
Şimdi bu köpekte bir farklılık var arkadaşlar. Bazen gözüme çok iri gözüküyor. Bazen gözüme çok ufak gözüküyor. <laughs> Ayıkamadım. <laughs> Hem lan babuş. Bak o orayı ısıtmış yatıyor lan. Hı? Babuş. O kuşlara baksana düzü daha. <laughs> Hadi gidelim gel. O dişi köpeklerin gittiği tarafa doğru bir gidelim arkadaşlar. Evet, bir köpek arkamızdan geldi arkadaşlar. Kendisi yanımıza geldi. Bizimki hırlıyor. Gel. Hayır. Gel. Hayır. Dürzülük yapma. Bak o arkadaş olarak geliyor. Sen ona çökmeye çalışıyorsun. Dürzü. Git oğlum git. Aman git oğlum git. Git bu dürzü git. Dürzülük yapıyor git. Şimdi yine söylüyorum arkadaşlar, bana yeni gelen köpekler her zaman beni e, benden aldıkları sevgiyi kıskanarak e, beni kıskanarak e, bu hareketlerde hareketlerde çok bulunuyorlar. Yani yeni gelen köpekler. Hani eskiler tabii ki onlar da seviyor beni ama yeni gelenler yani e, yanlış anlaşılma olmasın, sözüm yanlış yere gitmesin. E, kolay kolay be, benim gibi böyle e, canı gönülden hayvana e, sevgi gösteren çok nadir insanlar var. E, ve böyle hayvanda sizin gibi sevgi gösteren insanı bulunca e, sizi kıskanıyor arkadaşlar. Başkasına e, şey yapmıyor yani, paylaşmak istemiyor başkasıyla.
Bu binaya da ne taktılarsa aynı flash gibi şeylerde e, arabalara ceza yazarlar şeyler var ya arkadaşlar, böyle yolda giderken flash yanıyor hemen. Aynı onun gibi yanıp yanıp sönüyor. Gel gel. Bu dürzülük yapıyor oğlum, bunun yanına gelme. Ben de seni onun yanına götürmüyorum. Heh. Zibidi Gonzales. Dişiler bulamadık. Allah Allah. Flash patlıyor öyle. <laughs> Haydi gidelim hadi. Dürzü. Ne güzel arkadaş geldi. Daha çok oynayacaktın, zıplayacaktın. Hemen dürzülük yapıyor. Abi mahalleye doğru gidiyoruz. Bu köpek bizi hala takip ediyor. <laughs> Oğlum etme bak git. <laughs> Allah Allah. Aha baykuş da öttü. Baykuş da öttü. Gel. Küçük küçük küçük. Gel bakayım gel. Dürzü. Bu dişi mi erkek mi onu da çözemedim arkadaşlar. Aynı dişiye benziyor. Bakayım mı? Obiş. Vallahi dişi herhalde arkadaşlar. He dişi. Dişi de bu dürzülük yapıyor. Niye dürzülük yapıyorsun lan? Ebesi güzel. <laughs> He? Arkadaş ol olacaktı sana ne güzel. Hadi bir daha bak da gidelim hadi. Bakacağım. Boğuşma ama. Hemen hırlıyor, hemen hırlıyor zibidi. Hemen hırlıyor. İyi lan. Seveceğim, seveceğim seni de. Sevemiyorum. Zincir tutuyorum burada. Az daha yaklaşırsan elime doğru seveceğim. Heh. Hop benim sana. Hop benim sana. <laughs> İyi la. İyi la. <laughs> Arkadaşlar şunu. Şöyle iyice bir sevsem.
Dur la orayı bir kokla la. Hadi kokla orayı. Kokla orayı, dur. Dur. Gel gel. Yanıma gel. Hah. Seviyorum. Hah. Aferin sana. Sevdim seni. Hadi bakalım. Ama daha da gelme. Biliyor musun? Hadi git. Mahalleye geldik gayrı. Yürü. Dur bakayım evi, evi öğrenmiş mi? Heh, hadi gir oğlum hadi. Hadi gir. Hadi gir. İyi, evimizde öğrenmiş. Tosun. Fıstık. Ha sen de git gayrı. Yürü. Buraya takip ettin bizi. <laughs> Let's go. Gel. Hadi şöyle. He. Şöyle. Çüş eşek. <laughs> Arkadaşlar neyse, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz inşallah. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.